Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Köşe konumda güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Burayı daha önce de tanıtmıştık ama akşam çekimi istendi. Biz de tekrar geldik akşam çekimi yapmaya. Köşe konumda ön tarafımız park alanı, geniş bir havuzumuz, geniş bir park alanımız mevcut. Kapalı park haline de araç parkı haline de getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Satış fiyatımız nedir? Güncel fiyatımız 330 bin euro. 330 bin euroya sahip olabileceğiniz bir villa. Şimdi neden euro, neden TL diye muhabbetlere girmeyelim. Kişi kendi istiyor. Ev çok güzel. Eder mi? Edebilir. Güzel bir villa. Gerçekten bölgenin en iyi villalarından bir tanesi. Hatta en iyisi arkadaşlar. Malzeme kalitesi çok iyi. Kullanılan malzeme çok iyi. İşçiliği çok iyi. Düşünülmüş bir ev. Böyle gelişi güzel, öğrenilmiş bir meslek gibi yapılmamış bir villa arkadaşlar. Düşünülmüş, en ince ayrıntısına kadar yapılmış. Çok sevdiğimiz villalardan bir tanesi. Şimdi iki tane girişimiz var. Burası yaya girişimiz, diğer tarafta da araç girişimiz var. Buradan devam edelim. Araç girişinin orayı da gösterelim. Ön tarafta geniş bir bahçemiz var ama öncesinde çok güzel bir havuzumuz var. Çok güzel bir havuzumuz var arkadaşlar. 35-40 metrekare büyüklüğünde. Taşlar harika gözüküyor. Taş kaplama harika gözüküyor. Mesela bu kare taşlar, dikdörtgen taşlar birebir arkadaşlar. Aralarında derz göremezsiniz mesela bunun. Bazı baştan savma inşaatlarda derz görebilirsiniz. Bunlarda göremezsiniz. Çok güzel bir işçiliği var. Ön tarafta güzel bir bahçe alanımız. Giriş kapısının sağ tarafında da bir yeşil alanımız mevcut. Giriş kısmımız da harika gözüküyor. Spot ve ledlerle desteklenmiş bir aydınlatma sistemimiz var. Akıllı sistem bir ev. 4+1 bir villa arkadaşlar. Mutfağı falan harika bir yer. Gerçekten harika bir yer. Şöyle arkaya kadar bir bakalım. Arkadan sonra içine bakalım. Güvenlik kamera sistemimiz hazır. Devamında da araç park yerimiz çok geniş. Çok geniş. İki araçlık park yerimiz var. Yanında bir tane sabit barbekümüz var. Artık o kadar yoğun bir temponun içine girdik ki arkadaşlar. İnanın gündüz çekimleri de yapıyoruz ama akşam çekimi daha da hoşumuza gidiyor. Siz de çok seviyorsunuz. Biz de bu yüzden geldik akşam çekimine. Burada da bir duş alanımız var. İstenirse tamamen kapatılabilecek bir duş alanımız var. Gayet güzel, şık, kullanışlı bir evimiz. Isı pompası yerleştirebileceğiniz alanınız burada. Burada da küçük bir depomuz var. Giriş kapımız çok şık. İster şifreli giriş yapabiliyorsunuz, isterseniz de anahtarla giriş yapabildiğiniz bir giriş kapımız mevcut. Kapının markasına bakıyorum. Şu an göremedim. Arkada yazıyor mu? Orada da yazmıyor. Yale. Kilit sistemi Yale. Girdiğinizde çok güzel bir antremiz var arkadaşlar. Kapımız çok güzel. Antremiz de harika. Hemen. Şimdi iki tane vestiyerimiz var. Birincisi hemen sağ tarafta. Giriş kapısının arka tarafında. Vestiyeri görmüyor olmanız da çok güzel bir şey. Girdiğinizde direkt karşıyı görüyorsunuz. Salon kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Yan tarafında da bir vestiyer alanı var. Yaklaşacağız. Oraya geçeceğiz. Ama öncesinde Audio marka güvenlik Kameramızın da yönetebileceğiniz güzel bir akıllı sistem panelimiz var. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla iOS, Android hiç fark etmez. Dünyanın her yerinden kullanabiliyorsunuz. Audio marka bildiğiniz gibi Türkiye'nin en iyi markalarından bir tanesi. Ve burada da bir vestiyer alanımız var. Aslında biraz daha böyle ne diyelim asansör gibi gözüküyor değil mi? Kapısı falan asansör gibi ama gayet güzel, şık, kullanışlı bir vestiyer. Bu alan çok hoş değil mi? Çok geniş, böyle dolu dolu bir alan. Gerçekten harika bir alanımız var. Buraya güzel bir desen verilmiş. Alt katta bir tane odamız. Hemen arka tarafında salon mutfağımız. Köşe kısımda da bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Aydınlatma sistemi harika. Küçük spotlar kullanılmış. Yerler 60'a 120 mermer görünümlü seramik. 3.31'e 3.31'e 2.96 boyutlarında gayet güzel bir oda. Yatak çok rahatlıkla sığacaktır. Süpürgelikler de burada artık seramik. Çok güzel olmuş bu seramik. Mesela uymuş oraya. Siyah renk orada uyumlu birbiriyle. Dışarısı da çok güzel. Mesela birazdan dışarıya da bakacağız. Kapılar lake biraz daha farklıdır arkadaşlar. Kalite bu evde var. Gerçekten bu evde kalite var. Giriş kapımız bile görüyorsunuz. Salon kısmına girdiğimiz kapımız bile harika bir görüntü. Çok geniş bir salonumuz var bu evde. Mükemmel bir salon, mükemmel bir mutfağınız var. LED ışıkları söndürdük. Bunun nedeni de ışıktan dolayı sürekli bir rahatsızlık veriyor. Hala yapıyor mu? Spotlardan mı kaynaklanıyor? Birazdan bakayım. 6 metreye 6 metreye 4.66 boyutlarında 6 metreye 4.66. O zaman ledleri yakalım. Şimdi yapıyor mu? Şimdi. Şimdi bulacağız. Şimdi. O zaman hepsini de yapıyor yani bu. Tamam, hepsini açalım o zaman. Tamam. Güzel bir salonumuz var. Şimdi çünkü görüntü biraz gidip geliyor galiba. Böyle siyah beyaz sinema filmi gibi. Buradan da çıkabileceğiniz bir alanımız var. Mutfaktan da çıkacağız buraya. Buradan bakmayalım. Mutfaktan bakalım. Daha güzel orada. Burada da sabit pencere bırakılmış. Bu da çok hoş olmuş. Mesela bu kapılar da çok ilginç arkadaşlar. Bunların kapı kilit sistemi. Bak buraya gelir misin? Şurayı bir gösterir misin? Böyle şu kilidi bir göster. Normalde bu Didim'de çok yerde göremezsiniz. Şuradan gösterirsen şu arayı. Mesela bu tam kapanmıyor gibi gözüküyor. Ama bu kilit sistemi kendi vakumluyor arkadaşlar bunu. Daha güvenli bir sistem haline getiriyor. Yani normalde diğer pimapenleri hemen açabilirsin. Bunu açamazsınız. Öyle bir hala tabii açabilir. Hırsıza hiçbir şey dayanmaz ama zor açar. Burada da mutfağımız var. Güzel bir mutfak mı? Harika bir mutfak. Ada mutfağımız var. Siyah renklerle beyaz renkler birbirine geçmiş. Harika bir görüntüsü var. Yerlerde de siyahları görüyorsunuz. Duvarlarda da siyah görüyorsunuz. Tezgahımız da siyah. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Arası beyaz, tezgah arası beyaz seramik kullanılmış. 30'a 60. Harika görüntü ve yan tarafında da bir camımız var. Dışarıya servis yapabileceğiniz mat beyaz dolaplarımız var. Harika dolaplar bunlar gerçekten. Çok şık dolaplar. Mesela burayı açalım.
Şu görüntü en sevdiğim dolap çeşidinden bir tanesi. Çok güzel. Gerçekten muhteşem. Burada ada mutfak yapılmış. Kalite mi? Gerçekten bu ev kaliteli arkadaşlar. Ben Didim'de kaliteli bir ev istiyorum diyorsanız zaten alabileceğiniz 3-4 tane ev var. Böyle gerçekten para harcanmış, hakkını da istenen. Buraya mesela 2-3 tane bar sandalyesi olabilir. Buranın tek eksiği de bana göre priz oldu. Şu barın var mı bakalım. Burada var mı? Barın tek eksiği bana göre priz oldu arkadaşlar. Birkaç tane priz olsaydı burada harika olabilirdi. Tabii yapılabilir, yapılabilir, konuşulabilir. Nasıl gözüküyor şu an? Tamam, çok iyi. Ve buradan da çıkışımız var. Bugün o kadar yorucu bir gün yaşadık ki tapular, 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 4-5 tane tapuyu birden verince çok böyle zaman kalmadı çekim yapmaya. Güzel bir alanımız var arkadaşlar. İstenirse burası yemek salonu haline de getirebilirsiniz. Çünkü üst taraf kapalı, yanları da kapatıp mükemmel bir görüntü haline getirebiliyorsunuz. İsterseniz. Ben biraz da ev eşyası almaya da meraklıyım aslında. Mesela bu evi ben olsam nasıl döşerim gibi. Buraya kesinlikle bir iki tane bar sandalyesi koymuş olurum. Hatta 3 tane, bir tane de başa 3 tane bar sandalyesi koyardım arkadaşlar. Kesinlikle koyardım. Ve buraya da çok aslında burayı doldurmaya da gerek yok. Televizyon ünitesi karşıda. Şuraya güzel bir oturma takımı ya da yemek masası buraya gelebilir. Buraya güzel bir oturma takımıyla harika bir görüntü olacaktır. Kapı da güzel değil mi? Bak kapıyı kapatayım, cam. Filmli cam harika gözüküyor. Bazı evler çok hoşuma gidiyor. Ve burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Çok güzel. Duşakabin oldukça geniş. Burada şık bir malzeme kullanılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir yükseltilmiş alan yok. Sadece duşakabinin alanı var. Çok da güzel. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Mesela ben şu olayı çok seviyorum. Bunu böyle yaptığınızda yanabiliyor sensörlü. Burada hangi marka kullanılmış okuyamadım ama çok kaliteli olduğu zaten belli. Harika olmuş. Gerçekten çok güzel. Çok çok güzel. Çok güzel. Burada da yukarıya çıkış merdivenleri. Merdivenler siyah. Ben bu evde belirtmiştim mesela, sağ olsun müteahhit firma da bizi bazı müteahhitler gibi arayıp kardeşim benim evimi neden kötülüyorsun demedi. Demedi. Mesela ben bunu beğenmemiştim. Dedim ki antrasit renkli olsaydı çok daha güzel olurdu. İstanbul'dan bir aile geldi. Dedi ki ben bunu çok beğendim. Zevkler tartışılır. Ben sadece kendi zevkime göre konuşuyorum. Ben beğenmemiştim ama müteahhit firma da arayıp demedi ki kardeşim benim evimi neden kötülüyorsun? Yani bu belki müteahhit firmanın hoşuna gitmiştir. Belki benim gitmemiştir. Bazıları öyle şey ki kardeşim diyor benim evimi neden kötülüyorsun? Ama yapamamışsın ki.
Yapamamışsın. Yani bunu söyleyince neden böyle büyük bir olay gibi lanse ediyorsunuz ki? Etmiyorsunuz. Bakın adamların yaptığı ev bu. Kalite bu. Bilmiyorsanız da öğrenmek lazım arkadaşlar. Araştırmak lazım. Ben mesela bu evde çok şey gördüm. Kesinlikle bundan sonraki inşaatlarımda kullanacağım da çok şey gördüm. Ama gerçekten hakkıyla da yapıyorlar. Eğer siz diyorsanız ki, şunu da söyleyelim. Ben bu evi çok beğendim. Bana aynısından yapsınlar. Müteahhit firmayla da görüştürürüz arkadaşlar. Bu konuda da yardımcı olabiliriz. Anahtar teslim de yaptırabiliriz. Müteahhit firmalar gerçekten bu firma sağlam bir firma. Yaparlar. Hakkıyla da teslim ederler. İki tane sabit pencere bırakılmış. Merdiven boşluğunun üst tarafına çok güzel de bir tavan yüksekliğimiz var. Ve bu evin en sevdiğim yeri burası. Bir insan banyo lavaboyu sever mi? Sever. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 3 defa tekrarladım. Mükemmel bir görüntüsü var arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Çok geniş. Burada bir makine yerimiz var. Üst tarafına dolap yaptırabilirsiniz. Gömme rezervuarımız burada. Ve burada bir duş alanımız var. Normal bir villanın ana banyosu gibi çok geniş bir duşakabinimiz var. Sadece duşakabin, bakar mısınız şuraya? Çok geniş. Kapattığınızda burada rahatlıkla bir yatak sığar buraya. Öyle de bir durum. Mesela burada bile sürgülü bir pencere var havalandırma için. Çok güzel olmuş. 60'a 120 seramik kullanılmış. Hakkını vermişler. Gerçekten de güzel olmuş. Fiyat performans değerlendirmek size kalmış. O konularda biz bir şey diyemiyoruz. 3.36'ya 5.34. 3.36'ya 5.34. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Üst tarafına bir klima tesisatı bırakılmış. Karşıda bir balkonumuz var. Geniş bir oturum alanımız var arkadaşlar. Evin tamamı ıslak zemin. Yani seramik olarak düşünülmüş. Burada da küçük bir balkonumuz var. Burayı da böyle gösterelim. Yalandan da olsa şöyle göstermiş olalım en azından. Çünkü etraf karanlık olduğu için çok net gösteremiyorum. Gayet güzel. Tabii siz diyeceksiniz ki bu camları kim silecek? Haklısınız. Bu camlar nasıl silinecek? Dış taraftan hortumla yıkanır bunlar. İki tane de sabit pencere bırakılmış. Filmli bunlar. Gün ışığı çok rahatsız etmesin diye. Güzel olmadı mı bak bunlar? Mesela bunlarda amber ışığı kullanılabilir ya da gün ışığı. Amber zaten yok. Oradaki de gün ışığıymış. Oradaki de gün ışığı. Çok mesela bu evde bayağı bir elektrik faturası gelir herhalde. Değil mi? Tavanda çok spot kullanılmış. Güzel olmuş ama. Bak mesela bunları nasıl yapalım? 3 kademe. 3 kademe. İsterseniz bunu açarsınız. İsterseniz bunu. Üçünü de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde de olabiliyor. İki tane daha odamız var. Hangisine bakalım? Hangisine? Buna bakalım.
Burada ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar. Girdik, hemen sol tarafımızda küçük bir alanımız var. Giyinme kabini, giyinme odası, giyinme alanı olarak düşünülebilir. Yan tarafında geniş bir banyo lavabomuz var. Bak duşakabin böyle açılıyor. Güzel, birbirine değmiyor. Burada da güzel bir duş alanımız var. Yine sürgülü. Burada da panjurumuz var. Onu da gösterelim. Burada da panjur var. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Harika bir dolap yapılmış. Çok şık bir görüntüsü var. Gerçekten güzel. Hakkını vermişler arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık yapanın. Devamında da güzel bir odamız daha var. 4.98'e 4.98'e 3.42 boyutlarında güzel bir oda. 60'a 120 seramik. 3 tane sabit pencere bırakılmış yan yana gün ışığından yararlanmak için. Burada klima tesisatımız var. Çok güzel bir görüntüsü var. Muhteşem. Gerçekten harika bir görüntü var. Burada güzel bir balkonumuz var. Şık bir balkon var. Kullanışlı bir balkon var arkadaşlar. Böyle iki tane seramiğin, hatta 2,5 seramiğin yan yana geldi. Harika bir balkon var. Karanlık balkona çok çıkmasak da olur. Ama şeyler çok güzel, bak gördün mü? Sesi duydun mu? Çok güzel değil mi? Direkt kendi kapanıyor. Harika bir görüntüsü var arkadaşlar. Doğalgaz tesisatımız da burada. Karşısındaki de son odamız. Burası da çok geniş. Burası da güzel. Toplamda 4+1. 330 bin euro. 4.74'e 2.97 boyutlarında güzel bir oda. 60'a 120 seramik kullanılmış yine arkadaşlar burada da. Ve devamında da gerçekten güzel bir alanımız var. Harika bir alan. Ön girişte bir gösterir misin burada? Çok karanlık çıkmıyorsa. Çok güzel de bir girişimiz var. Harika bir görüntüsü mevcut. Bence bu evde oturulur arkadaşlar. Oturulur. Çok da güzel oturulur hatta. Salona kadar inelim. Salonda da kapatalım. Videomuzu bitirelim. Salonu tekrar görelim. Ben salonu çok sevdim çünkü buranın. Malzeme kalitesi önemli. Gerçekten çok önemli. İnsanlar bazen böyle ev alıyor ama içerisinde kullanılan malzemeleri bilmiyor arkadaşlar. Biz elimizden geldiği kadar olmuşa olmuş, olmamışa da olmamış demekle sorumluyuz. Esnaflık da bunu gerektiriyor bence. Ama şu salon çok güzel olmuş. Gerçekten harika olmuş. Muhteşem bir salonumuz var. Şu görüntü çok hoşuma gidiyor benim. Özellikle mutfak tarzı. Düşünülmüş, yapılmış, bir şekilde uğraşılmış bir ev arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. 330 bin euro.
360 metrekare ya da 370 metrekare arsa içerisinde 4+1. Buranın imarı %20 miydi? %15 mi? %20 imarı var buranın. Konum olarak köşe konumdayız. Güzel bir konumda, güzel bir villa. Akıllı sistem. İki tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Bir tane de yatak odasında, yani ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Toplamda 3 tane banyo lavabomuz var. 4+1 bir villa için yeterli mi? Gayet yeterli. Geniş bir bahçe alanımız var. İki tane araç park edebileceğimiz güzel bir park yerimiz var. En önemlisi akıllı bir sistem. Güzel bir ev. Bu eve ne yakışırdı mesela? Alttan ısıtma istenilirse yapılabilirdi. Ama tabii alttan ısıtma genelde soğuk bir yerlerde olur arkadaşlar. Bizim burada alttan ısıtma isteğe göre yapılıyor. Ama genelde zaten klima kullanılıyor. Klima tesisatları da hazır. Ev güzel. Dış cephe kaplaması çok harika mesela. Çok hoşuma gitti. Bunlar artı puanları. Eksi bir yönünü görmedim. Şimdi yukarıda Allah var. Gerçekten de çok iyi yapmışlar. Dediğim gibi arkadaşlar buranın pazarlığı var. Konuşulabilir. Eğer isterseniz de başka bir yerde yaptırmak isterseniz müteahhit firmayla da sizi irtibat halinde getirebiliriz. İyi insanlardır. Zaten onlar da böyle bir şey söylemişlerdi. Bir ara konuşmuştuk. Güzel bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Bu evin bence zevkini çıkarın. Bir kere daha izleyebilirsiniz baştan sona kadar.